Ama şampiyonluk payı ekstradan alıyor hocam.
Heh.
İki kat.
Ekstra şampiyonluk payı alıyor.
Yayın gelirinden aldığı para her şey dahil.
Hayır, hayır, ekstra alıyor.
Şampiyonluk geliri başka bir şey.
Şampiyonluk geliri veriyorlar ama.
Başka bir şey. Yayıncı gelirinin dağılımından bahsediyorum. Yayıncı geliri dağılımında yirmi bir milyon pound şampiyon alıyor. on bir milyon pound sonuncu alıyor. Bizde geçen sene sonuncu Ankara Gücü on dört trilyon on dört milyon dört yüz elli mil, on dört milyon lira, on dört buçuk milyon lira almış. Birinci Galatasaray yetmiş bir buçuk milyon lira almış.
Ama şampiyonluk payı içinde.
Her şey dahil.
Galibiyet parası da dahil mi?
Galibiyet
iki yüz
Tamam, ne kadar?
parası dahil.
bin lira.
Ne kadar fark?
Şampiyonluk payını çıkar.
Ankara Gücü o para.
Bizdeki fark, bizdeki fark dört nokta dokuz.
Yüzde
Kötü değil.
çok kötü değil hocam.
Bak ikisinin ortasında ideal mi? Kesinlikle hayır. İdeali kim? Ya Bundesliga ya Premier Lig.
Peki Samsun'la Galatasaray arasındaki fark var mı?
Şöyle düşünelim.
Ankara Gücü değil de çünkü çok az galibiyet aldı.
Tamam, Manisa'yla var.
Ya da evet.
Manisa'yla var. Manisa yirmi trilyon para almış. yirmi milyon lira almış. Galatasaray yetmiş bir buçuk.
Biraz daha doğru bir kıyaslama olur.
Yalnız burada başka bir şey var bizde. Başkasında olmayan. altmış, yani havuz gelirinin yüzde on biri altmış bir milyon T L tutuyor yüzde on bir havuz gelirinin. Bu şampiyonluk sayısına göre bölünüyor.
Doğru.
Kaç şampiyonluk var Türkiye'de bugün? elli, elli dokuz, elli, elli, elli beş, elli altı diye biliyorum.
dokuz. altmış ya da.
Bu toplam profesyonel lig şampiyonluk sayısı rakamına bölünüyor. Mesela Bursa buradan bir birim para alabiliyor.
Normal.
E ne yapacaksın?
Değil. Şampiyonluk primi diye bir sistemin ben, efendim, ben şampiyonluk primine karşıyım zaten.
Sayıya göre veriyor ama. Sayıya göre veriyor. Ha ama yani şimdi de şu var.
altmış dört milyonu o şekilde
Ama bak şurada şurada tek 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 bir eleştiri şeyim var.
Ben onun paylaşılmasına karşıyım.
Çok kafa yordum ben bunlara. Tek bir eleştiri noktam var. Bir kere dört nokta dokuz çok kötü değil bence. Evet, biraz daha düşebilir. Çünkü rekabeti biraz arttırdık. Ne olduğunu gördük.
Tabii. İş, işin aynen aynen aynen.
Bursa gibi şampiyonlar çıktı. Ama e, sadece şuradan itirazım var. Bundesliga'da ve Premier Lig'de her takımın çok ciddi satın alma gücü var. Yani Kaiserslautern taraftarı yayıncı kuruluştan dekoder alıyor ama e, örneğin mesela kim söyleyeyim işte yani e, Bolu Spor'un diyeyim.
Ne güzel söylüyorsun.
Hani birinci ligden olmayan bir takım söyleyeyim.
Evet. Evet.
Bolu Spor'un taraftarı Bolu Sporluyum diye almıyor.
Ama bak şimdi bir, şimdi ona geçelim.
Taşıyıcı kolonlar iki tane yani.
Neden bak şimdi? Beşiktaş'ta Galatasaray şey, üç büyükler zaten bu dört yüz metre yarışına iki yüz ellinci metreden başlıyorlar.
Doğru.
Sen şampiyonluk primi adı altında yaklaşık nereden baksan on on beş milyon e, T L ekstradan para alıyorsun. on on beş milyon T L Muslera transferiyle şey transferidir. Ee, bir isim daha söyleyeyim bana Galatasaray'dan.
Melo olabilir.
Melo transferidir.
Şimdi olursa sekiz milyon euro.
Yani bunları sen bedavadan başlıyorsun.
Evet.
Eğer şu var şimdi diyorlar ki en büyük reyting şeylerde var. Fenerbahçe'de var, sonra Galatasaray'da var. Biz ne yapalım? Ya kardeşim eğer bu ülkenin futbolun kalkınmasını düşünüyorsak zaten havuz dağılımının tamamını eşit bile dağıtsak Fenerbahçe ile Galatasaray ve Beşiktaş zaten Türkiye geneline yüz yıldır yayılmış kulüpler. Bunların tribün gelirleri, bunların forma satı... Ya Fenerbahçe'nin bir maçta sattığı formayı Bir Anadolu takımı Konya Spor, X Spor, Y Spor, Sivas Spor bir sezonda satamıyor.
Ama işte o yayından da biraz para, biraz daha
Biz satamıyor.
Bir sezon satamıyor.
fazla para alması lazım.
Büyükşehir Belediyesi biz satamıyor neredeyse.
Eğer hocanın dediği gibi her şeyi adil yapacaksak bunları oturup başka bir program tek tek konuşmamız lazım. Sonra da bir yere gelmemiz lazım. Sırf bu paylaşımla olmuyor. Demin çok güzel bir şey söyledi. Yıllardır da bayraktarlığını yapar. Denetimden geçiyor. Ya aldığım para, Galatasaray'ın aldığı para yayın hakkından geçen sene yetmiş bir buçuk milyon.
Tabii kesin o lazım.
Kaç transferin karşılığı? Dört transfer. Dört.
Bu seneden bahsediyoruz ama daha yeni aldılar onu.
Evet. Ha, dört transferin karşılığı. Ya bu paralar ondan sonra kulüplerin borcundan, milyar dolara ulaşan borcundan bahsediyoruz.
Daha da yok onlar. Yani orada çok soru geldi ama.
Şimdi bu durumdaki bir kulüp üç yüz yirmi sekiz milyon dolar borca nasıl olur diyor işte.
Sonra da
Onu söylüyor yani.
Peki son, son bir iki dakikamız e, hocama söz vererek kapatmak istiyorum.
aynen, aynen.
Buyurun kardeşim.
Hocam nedir playoff sistemi? Sizin gönlünüzde ne yatıyor?
Ben playoff'ta başından beri karşıyım. Geçen sene de karşıydım, bu sene de karşıyım. Ama görünen o ki böyle Carling Cup falan gibi böyle ikinci bir Türkiye Kupası mısı bir şey şey yapılıyor.
Lig kupası.
Bana göre çok yanlış. Çok yanlış. Gerek yok. Türkiye Kupası ve Süper Lig müsabakaları yeter. Sahalar için, şu için, bu için yeter. Manası yok. Üç kuruş daha fazla para alacağız diye. Futbolu sevdiremezsiniz. Böyle tuhaf manasız kupalarla falan futbolu sev. Geçen sene ne oldu? Lig erken bitti, bir kupalar oynandı. Neydi adı? Cumhuriyet Kupası mı? Ne bir kupalar yapıldı.
Spor Toto kupası.
Bir şeyler yapıldı falan. Ne için oynandığı belli değil.
Bahar kupası.
Kim ne yaptığı belli değil. <laughs> Tamam.
Geçen sene ne olduğu belli olmadı ki hocam.
Ha yani onun için tabii kulüpler yap kulüpler fazla parayı alsın da gelen gidiyor kardeşim.
Ha.
Gelen ya cebellezin oluyor ya abuk subuk böyle tuhaf transferlere gidiyor. Ya menajerlerin cebine giriyor. Bak bu para dört yüz elli milyon dolar aslında çok büyük para.
Çok para hocam ya.
Büyük para.
Ben buradan devletten istirhamım şu. Bu ülke bu paralarla çok büyük bir futbol ülkesi olur.
Tabii canım.
Biz Brezilya'dan sonra, Arjantin'den sonra dünyaya futbolcu ihraç eden
İşte denetlemek, denetlemek lazım.
Ülke oluruz.
çok ülke oluruz. Yani Almanya'da, İngiltere'de filan insanlar şöyle der. Ya böyle bakıyorum bu lige Türkler oynuyor. Bu lige bakıyorum Türkler. yetmiş milyon ve kabiliyetli bir ülkeyiz üstelik. Fakir bir ülkeyiz. Futbol fakir oyunudur. Fakir aile çocukları büyük yıldız olur. Kaka maka istisnadır yani. Zengin aile çocukları. Aç, aç işidir futbol. yetmiş milyonuz. Akıllı milletiz. Yetenekli milletiz. Para büyük geliyor. Devletin yapacağı şu. Öyle menajerlere falan peşkeş yok. Abuk subuk yabancılar yok. Gelen paranın belli bir kısmını ancak transfere ayıracaksın.
İşte o ya.
Denetlerim. Gelen paranın belli bir kısmını altyapıya harcayacaksın.
Altyapıya.
Allah'ına kadar denetlerim. Çocuğun giydiği kiloda kadar.
Aynen.
Çocuğun yediği yemeğin kalorisine kadar. Bak kalorisine kadar denetlerim.
Aynen. Aynen.
Onlara ders verecek altyapı hocalarının soy geçmişlerine kadar denetlerim diyeceksin. Artı Bu vergi, bak en önemli şey söyleyeyim. Biz futbolcu ihraç eden bir ülke haline gelmek istiyorsak üç sene sıkıntı, beş sene sıkıntı, vergileri çekeceksin normal. Bana burada çay, çay servisi yapan kadıncağız gecenin bu saatinde iki çocuk annesi yüzde on beş, yirmi, yirmi beş, otuzluk vergi dilimlerine göre vergilendiriyorsa trilyonlar alan futbolcu yüzde on beş vergilendirilmemelidir.
Kesin. Daha maaş alırken veriyor.
Ki gösterilen ne kadar doğrudur, ne kadar değildir ayrı hikaye.
Ya yani ha, onun da tabii belli bir yan etkisi var. Sen vergiyi aynen vergi usul kanununa göre ve mali işi iyi bilirim. Aynen memurun, işçinin, serbest meslek erbabının mali şeyine, kriter, şeyine sokarsan skalasına, o zaman da yurt dışından buraya futbol oynamaya gelen adam sayısında azalır. Çünkü insanları buraya cezbeden şey fazla para, aslında fazla fazla para izafi olarak fazla oluyor. Çünkü vergi olmadığı için.
Ya
Almanya'ya gidiyor bir futbolcu on lira alıyorsa dört lirasını vergiye veriyor. Türkiye'ye gelen bir futbolcu on lira alıyorsa hepsini cebine koyuyor. Kulübü kendisi için bir buçuk lira devlete yatırıyor.
İngiltere'de beş lira vergi veriyor.
Çok doğru söylüyor.
Yani dört beş, kırk, kırk beş, elli gibi. Onun için ha bunu ne oluyor o zaman?
kırk üç genelde, kırk üç kırk beş.
Böyle birkaç idealist Türk futbolcusunda ki şimdi Mehmet Topal iddia ediyorum Fenerbahçe'den yılda iki buçuk milyon alıyorsa tertemiz bunu kuru. Bunu yüzde on beşini Fenerbahçe devlete verecek. E Topal Valencia gibi önemli bir takımda. Bu parayı alsa bile bunun yüzde kırkını İspanya hükümetine vergi olarak verecek.
İki buçuk alsın. Yüzde otuzu ver.
O zaman ne oluyor? Türk futbolcusu için de Türkiye'de futbol oynamak ekonomik olarak cazip.
Avrupa'da kalmıyor. Çok doğru.
Çekersin vergiyi. O zaman der ki ben iki milyon euroluk adamsam Türkiye'de de yüzde otuz beş veriyorum.
Ha bu.
Almanya'da yüzde otuz beş. O zaman Almanya'ya gideyim. Para aşağı yukarı aynıysa karizmaya gideyim diyecek futbolcu.
Çok doğru.
Yani bunlar, ama bunlar gecenin saat ikisinde kapanışta garnitür gibi hani yolluk yapıyoruz
Aynen öyle.
Çok ciddi bir program bu.
gibilerinden hani tatlı yedik bir de çay içer misiniz öyle bir konuşacak konular değil.
Önümüzdeki hafta konuşalım hocam. Önümüzdeki hafta.
Bana göre biz hikaye artık bu şikeleri mikeleri fazla da konuşmayacağız.
Bırakalım.
Evet.
Eğer madem biz abiysek hani belli oranda bir de bu yeni yasaya hepimiz kendimize bir intizam çeki düzen vermişsek o itlik uğursuzluk eskisi yıllarda kimsenin yapamayacağı bir sisteme oturmuşsa ki bu çok güzel bir sistemdir.
Geleceğe yönelik değil mi hocam?
O zaman biz yön verelim. Nasıl yön vereceğiz? Yani bugün açık konuşayım, Yıldırım Demirören bazı konuları benden iyi bilmez.
Hocam çok doğru yere parmak bastın.
Bazı konularda ben ondan iyi bilmem. Halil Ünal birçok konuyu benden iyi bilmez. Ben de onu mesela kulüpçülüğü onun kadar. Gelin oturalım bir fikir, bir beyin fırtınası yapalım.
Ya biz buradan sonra bence geleceğe atıf yaparak Türk futbolu nasıl kurtulur, nasıl düze çıkar, neler olmalı, kanayan dertleri sırf şike ve teşvik falan değil.
Hmm. Aa, bak bir şey söyleyeyim mi? Çok antı, biraz bu e, megalomanca bir ifade olsun. Ey Türk milleti. on beş yıldır aldığım eleştiriler. Sen ve Erman Toroğlu yüzünden Türk hakemleri Mahvoldular dediler. on beş yıl o hakemleri parçaladık, parçaladık, bağırdık, çağırdık, dövdük, ezdik. on beş yıl sonraki tabloyu söyleyeyim mi? Türkiye'de tertemiz kalan yegane kurum Türk hakemliğidir. Var mı kardeşim? Yargılanan hakemimiz var mı? Yok.
Yok. Hiç bir tane bile.
Futbolcu var mı? Var. Başkan var mı? Var.
Var.
Menajer var mı? Antrenör var. Hakem var mı? Yok. Demek ki biz bağırdıkça kafaları da demokrasi tertemiz kaldılar. İki, e bugün Türkiye Türk hakemi Cüneyt Çakır Avrupa'nın, dünyanın ilk üçündedir. E senin takımların köy takımlarının ligine bile zor giriyor. Bırak Şampiyonlar Ligi'ni. U E F A'ya bile giremiyorsun. Bir tur, bir tur geçiyorsun. Benim hakemim namusu tertemiz kaldı.
Doğru.
Artı benim hakemim Türk futbolunun bir kat değil, iki kat değil, beş kat önünde. Örneği de Cüneyt Çakır. Adamın azıcık yaşı kemal ermiş olsa final verirlerdi, aslan gibi. Demek ki şu çıktı. Hani o Twitter'da yazıyor ya, Türk futbolu sizin yüzünüzden bu hale geldi. Hayır kardeşim, Türk hakemliği bizim yüzümüzden bu hale geldi. Sen bana on beş yıl Türk hakemliğini ezin içine ediyorsunuz dersen, ben de şu anda bugün iki bin on iki itibariyle temiz kalmış bu namuslu, şerefli camia Avrupa'nın da en iyisi, Türk futbolunda beş kat önünde derim.
Haklı çıkarsın.
Yanlış mı?
Önümüzdeki haftalarda bunları daha e, derinlemesine tartışacağız.
Peki.
Kaan Ark, çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Serdar Çelikler, çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız, şeref
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ
verdiniz, sağ olun.
Estağfurullah.
Hocam size de teşekkür ederiz.
ol kardeşim. Sağ ol kardeşim benim.
Çok sağ olun. Sevgili seyirciler, e, tekrar o son dakika bilgimizi verelim. David Ospina büyük bir ihtimalle Beşiktaş'ın yeni kalecisi olacak. Beyaz T V Spor Servisi bu istihbaratı aldı ve e, son gelişmeleri, yine transferdeki son durumu da her gün saat yirmi kırkta Beyaz T V Spor Servisi tarafından hazırlanan spor bültenlerinde bulabilirsiniz. Önümüzdeki pazar günü Beyaz Futbol'da tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu geceler.